Ülkemizin bunca sorununa Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut yönetiminin çözümü ne yazık ki yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi bu noktada çözüm olmaktan, halka umut olmaktan uzaktır. Bugün itibarıyla yasal bir zorunluluk olmamasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilliği görevimden istifa ettim. Az önce dilekçemi gönderdim. Sayın Genel Başkanı da aradım. Kendisine görevi iade ettiğimi, bunu bıraktığımı, dilekçemi gönderdiğimi, kendisi burada olsaydı bizzat makamına giderdim. Fakat İstanbul'da olduğu için kendisine önce bilgi verdim. Sonra da dilekçeyi gönderdim ve yasal bir zorunluluk olmamasına rağmen bu görevimi bugün itibarıyla bırakmış bulunuyorum. Tabii ki ne için bıraktığımı biliyorsunuz. Kurultayımızın tarihi belli oldu. Kurultayda genel başkanlığa aday olacağım. Kurultay takviminin kısa zamanda sığdırılmasını, baskın bir kurultay yapılmasını, Cumhuriyet Halk Partisi geleneklerinde olmayan on beş günde kurultay, seyircisiz salon tutulmasını anlıyorum. Bu korkuları hissediyorum ve zaten onun için adayım ben de. Yani bu baskın kurultayın seyirci almadan, içeride partili olmadan, millet olmadan, milletten kaçarak bir sinema salonu gibi bir salonda kurultay yapılmasını da sizler gibi ben de anlıyorum. Sayın Genel Başkan milletvekillerini belirledi. Belediye başkanlarını belirledi. M Y K üyelerini belirledi. Cumhurbaşkanı adayını belirledi. Bunların hepsini tek başına belirledi. Şimdi bir takım duyumlar alıyorum. Blok liste gündeme gelecek tekrar. Bizim tüzüğümüzde biliyorsunuz çarşaf liste esastır. Önergeyle, teklifle bloğa dönüşebilir. Şimdi blok listeyi çok özlediklerini, hani demokrasi diye söz edenlerin bugün yeniden blok listeye sarılarak parti meclisi üyelerini de belirlemek istediklerini hayretle izliyorum. Yani Sayın Genel Başkan'ın ilk seçildiği kurultayı hatırlıyorum. Partide demokrasi vaat eden Sayın Kılıçdaroğlu gitti, yerine her şeyi tek başına belirleyen bir yapı geldi. Milletvekili adaylıklarında yüzde on beş kontenjan vardı. Duyuyorum yine bu konuda da bir hazırlık yapıldığını, bu kontenjanın yetmediğini, ön seçimin bir anlamda kenara atıldığını, merkez yoklamasının yeniden egemen kılınmak istendiğini duyuyorum. Bunu kurultayda gerçekleştirmek isteyeceklerini Yüksek sesle artık sağda solda konuşuyorlar. Bugün genel başkana, genel merkeze bağlılıklarını bildiren örgüt yöneticileri o listeler açıklandığında sakın ola bana şunu demesinler, çok üzülürüm. Muharrem Bey ne kadar haklıymışsın, bunları öngöremedik diye. Ben partinin evlatlarını korumak istiyorum. Ben parti emekçilerini korumak istiyorum. İlçe başkanlarını, il başkanlarını, belediye başkanlarını, yöneticilerini korumak istiyorum bu partinin. Eğer bu değişiklikler olursa, bu yapı giderse partinin evlatlarına yazık olur. Bu değişiklikler örgüt emekçilerini ve partinin evlatlarını perişan edecektir. Onları bir kaşık suda boğacaktır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm üyelerine ve sorumlu kurultay delegelerine sesleniyorum. Diyorum ki bu partide beni genel başkan seçersiniz. Benim de ilk işim tüzüğü değiştirmek olacak. Sizin takdirlerinize sunuyorum. Bir, partide demokrasi olacak. İki, bırakın yüzde on beş kontenjanı arttırmayı, yüzde on beş kontenjanı da kullanmayacağım. Siyasi partiler yasasında var olan yüzde beşlik kontenjanı kullanacağım. Parti içi bütün seçimler üyelerle ve hakim gözetiminde yapılacak. Yargıç gözetiminde yapılacak. Bütün seçimler üyelerle olacak. Delegelik sistemi değil, artık üyelerle ön seçim olacak. Partili hiçbir üye genel merkez binasında kapılarda adaylık için beklemeyecek. Bütün adaylıklar üye bazında belirleneceği için partili sandığa tıpış tıpış değil, koşa koşa gidecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneği olan güçlü genel sekreterlik makamını yeniden oluşturacağım. Genel başkan sor seçildikten sonraki ilk iki seçimde, bu yerel olur, genel olur, hiç fark etmez. Genel başkan seçildikten sonraki ilk iki seçimde partiyi birinci parti yapamayan genel başkan istifa etmiş sayılır hükmünü koyacağız. O koltuğa yapışıp kalmak yok.